Evet merhabalar. Bu videomuzda komutlarımızdaki çevirileri halledeceğiz. Bir de yetkilendirme sisteminde birkaç düzenleme yapacağız. Bir önceki videoda bahsetmiştim zaten. Fakat şu uyarı yapmak istiyorum. Bu videonun çekildiği tarihten bir gün önce, yani 13 Mayıs 2022 tarihinde Discord.js versiyon 13.7.0 sürümü yayınlandı. Fakat bir sıkıntı var. Bu sürüm içerisinde yetkilendirme sistemi gelmedi. Yani bu işte name localizations, description localizations gibi bu çeviri sistemi şu an 13.7.0 sürümde bulunuyor. Fakat yeni yetkilendirme sistemi bu versiyona entegre edilmedi. Muhtemelen bir sonraki versiyonda eklenecektir. O yüzden siz seriye 13 Mayıs'tan itibaren başladıysanız veya bir şekilde siz kendiniz 13.7.0 sürümünü kurduysanız 20. videoda bahsettiğimiz bu yeni yetkilendirme sisteminin entegre edilmesi için gereken düzenlemeyi yapmanız gerekiyor. Onu da söyleyeyim. O videoyu izlemediyseniz, o videoyu ben revize ettim. Lütfen tekrar izleyin. Fakat bu videomuzda çeşitli düzenlemeler yapacağız ve ben şu anda 13.7.0 sürümüne geçmeyeceğim. Modals videosunu çektiğim zaman o zaman geçiş yapacağım. Şimdi <clears throat> geleceğim buraya. Öncelikle ping komutuna bakacağım. Ve burada aslında biz bütün gerekli şeyleri yapmıştık. Düzenlemeler yapmıştık. Normal komut mesajlarım da Türkçe İngilizceye göre ayarlı. İsmi, description'ı vesaire hepsi şu anda bir sıkıntısız çalışıyor. Bu arada ready.js içerisinden bunu yorum satırına alacağım. Kaydetmesini istemiyorum. Zaten kaydettim. Build olarak değil, global olarak kaydedeceğim bu arada. Bir kere şöyle kaydedeyim de. Çünkü DM'den de kullanmak istiyorum bu komutları. Bir sıkıntı var mı diye. Şu an kaydedildi. Artık yorum satırını alabilirim. Şimdi <clears throat> isterseniz bir ping komutumuzu deneyelim. Geleceğim ve slash ping yazacağım. Bekliyorum, çalıştı. Çalışıyorum ve bu şekilde ping komutum çalışıyor. Şu tabi emojiler gelmiyor çünkü şöyle gelelim bakın. Discord ve latency emojilerini almışım. Burada emojilerim var mı? Tabii ki yok. O yüzden gelmiyor. Fakat ben şu an bu emojileri eklemeyeceğim. Çok önemli değil şu an. Özelden geleceğim botuma. Slash'a basacağım. Evet, ping'i burada kullanacağım. Çalışıyor mu diye. Şöyle bakıyorum, bir hata aldım. Şu kısımda interaction create'te 29. satırda bakın interaction.member.id hatası aldım. DM'de çalışma sıkıntısı var burada. Bunu biz user yapacağız. Interaction.user.id olacak. Onun dışında tekrar çalışıyorum. Ping yazacağım. Şu anda hiçbir sıkıntısız DM'de çalışıyor. Bunu user yapmamın sebebi neydi? Şu anda biz DM'de bir sunucu içerisinde olmadığımız için interaction.member bize normalde guild member objesi döndürmesi gerektirdiği için ve öyle bir obje olmadığı için, sonuçta çünkü DM'deyiz, yani öyle bir obje olamaz. Çünkü guild member objesi yalnızca sunucular içerisinde var olabiliyor. O yüzden böyle bir sorun çıktı fakat çözdük hızlı bir şekilde. Şu an çalışıyor. Avatar komutuna gelelim. Şimdi burada bazı çevirmemiz gereken şeyler var. Öncelikle bakın şunu mesela biz kullanıcı yapmışız. Yani option ismini kullanıcı olarak belirtmişiz. Fakat biz burada option normal ismini şu kısımda, nerede o? Options avatar.useroption.name demişiz. İsmi neymiş burada? Avatar ve user demişiz bakın. Şöyle gelelim, slash avatar dediğimiz zaman bakın burada kullanıcı yazıyor fakat şu an Türkçe olduğu için kullanıcı yazıyor. İngilizce alalım. Benim asıl temel dilimde ben bunu avatar tekrar yapayım. User olarak belirtmiştim. Yani benim aslında burada şu kısmı user olarak düzenlemem gerekiyor. Daha ileride varsa ona da bakayım. Şurada bir de user yazalım. Bu şekilde ayarlayalım.
Şimdi onun dışında şöyle bir bakıyorum. Şunların çevrilmesi gerekiyor. Kısımlar. Bunları çevirelim isterseniz. Bunun için şimdi şöyle bir mantık kullanacağız. Geleceğiz burada. Locals'ın altında commands'e ve avatar komutu için description'ın altına da user option'ın altına şuraya ekleyelim. Şimdi burada adlı kullanıcının avatarı, bla bla adlı kullanıcının avatarı. Ben buraya user avatar diyeceğim. Ve şöyle bir şey diyorum. Hatırlarsanız biz mesela şimdi buraya ne geleceği belli değil, değil mi? Yani X adlı kullanıcının avatarı. Oradaki X yerine her türlü isim gelebilir. Biz bunun için ne yapıyorduk? Bu şekilde şöyle bir böyle iki tane böyle iç içe süslü parantez açıyorduk ve buraya mesela user yazıyordum. Dolayısıyla ben burada artık bu avatar JS içerisinde ben buraya user kısmına gönderdiğim neyse user iki nokta üst üste x dedim. O x yerine geldiyse buradaki user tarafına da o gelecek. Bu şekilde bir mantığı vardı. Tabii şu an bu İngilizce olacak. Şunu bir adlı kullanıcının avatarı şeklinde bir yazayım. Türkçe alayım bunu. Kullanıcının avatarı diyelim. Bu Türkçe'de olacak. Hemen Türkçe alalım. İngilizcesini yazacağız şimdi. İngilizce'de isterseniz şöyle diyelim. Mesela avatar of user diyelim. Bu şekilde bir title verelim. Ve daha sonra geleceğim buraya. Şunu sileceğim. Tabii şurası bizim için önemli. Şu bir kalsın. Save fonksiyonu içerisine ben burada ne diyeceğim? Avatarımın içerisindeki direkt olarak burada verdiğim isim user avatar. Onun dışında dilim elbette interaction.local olacak. Ve bunu ben daha kolay yapmak açısından şöyle yapacağım. Şunu kapatalım. Const local eşittir interaction yapacağım ki her seferinde interaction.local yazmayayım. Buraya artık sadece local yazabilirim. Bunun dışında bir de buraya ben bir user göndereceğim. Az önce söylediğim şey yazan. Şu user kısmına ne yazarsak aynı ismi vermemiz gerekiyor. Buraya ne girersek o gelecek o user kısmına ve direkt olarak yapıştırıyorum burada. Eğer bir sunucu varsa display name, yoksa username yazdırsın istiyorum. Yani eğer özelden kullanılıyorsa bu komut, o zaman direkt olarak username alsın. Şimdi bu description'ı çevireceğiz ama ben burada böyle biraz daha geliştirmek istiyorum bu komutu. Daha böyle farklı bir şeyler yapalım. Sonuçta o kadar şey öğrendik. Mesela burada butonları kullanalım. Yani dümdüz avatar yazdığımız zaman bak burada işte avatar, buraya tıklayarak avatar bağlantısına ulaşabilirsiniz demeyelim. Onun yerine böyle biz 4 tane buton koyalım ve bu avatara bu butonları tıklayarak bu avatara işte PNG'si, JPEG, ne bileyim GIF vesaire gibi bağlantılar sunalım. Ki zaten burada aslında 4 farklı format sunulabiliyor. Discord'un bize verdiği. Birincisi PNG var, JPEG var, WebP var. Bir de şu şekilde JPEG diye de yazılıyor ama bu önemli değil. Bir de GIF diyeceğim ben. Şu dördünü aslında kullanmak istiyorum. Ve burada ben butonlar kullanabilirim. Yani şuradan tamamen kurtuluyorum artık. Ve burada ben buna butonlar vereceğim. Bunlar için de şöyle const draw diyeceğim. Ve new message action draw diyeceğim. Otomatik olarak benim için import etti. Etmedi, siz edin. Bir de şuraya ben message button da ekleyeyim. Ve buraya nokta set components diyeceğim. Ve new message button.
Ve burada nokta set diyeceğim. Custom ID vermiyorum çünkü hepsi bir bağlantı olacak. O yüzden direkt olarak ben buraya set label vereyim. Örneğin bunun için ilki JPEG olsun. Nokta set diyeceğim. Style'ı bir link olacak. Nokta set diyeceğim. Bunun dışında böyle bir şey kaldı mı? Bir URL var onun dışında. Tamam, başka bir şey kalmadı zaten. Set URL vermem yeterli. Tabii emoji de verebilirim ama gerek yok bence. Öncelikle şu avatarı ben bu şekilde yaptım ya, target display avatar URL diye. Şimdi ben şunu aslında yapmaya çalışıyorum. Bunu yapmaktansa ben şimdi GIF seçeneği sunacağım ya ama herkesin avatarı GIF olamıyor. Yalnızca Nitro kullanıcıları GIF avatara koyabiliyor. Dolayısıyla ben bir avatarın GIF olup olmadığını önce bir bakmam gerekiyor. Bunun için Dynamic True yapacağım ve nokta ends with nokta GIF diyeceğim. Çünkü hareketli bir avatarı varsa, bir GIF avatarı varsa o zaman bunun en son nokta GIF ile bitiyor. Ben bu şekilde bu bana true veya false döndürecek sonuç olarak. Şimdi bundan sonra geleceğim buraya. Burada şu ekstra size belirtmeme gerek yok çünkü sadece küçük bir kontrol aslında. Ve ben burada JPEG mi istiyorum? Ben gelip buraya target nokta display avatar URL diyeceğim. Burada ben bir format belirtmem gerekiyor. Ve formatın JPEG olduğunu söylüyorum. Tabii ki dynamic true demeyeceğim buraya. Dynamic true'yu GIF için vereceğiz. Onun dışında şöyle baktığım zaman tamam, bu şekilde olması yeterli. Burada tabii ki en son bir virgül koyacağım ve buraya bir tane daha buton alacağım. Şunu aynısını kopyalayayım, değiştiririz bunları. Bu sefer bunu PNG yapıyorum. Yine bir link olacak ve bu sefer formatım PNG olacak. Ve bir tane daha yapıyorum. Ve burada bu sefer JPEG değil WebP olacak. Sunduğu üçüncü özellik bizim WebP formatı. Ve en sonunda şimdi buraya ben bir GIF vereceğim. GIF diyeceğim. Fakat burada herhangi bir format belirtmeyeceğim. Zaten Dynamic True dediğimiz gibi direkt olarak bunu GIF yapıyor. Tabi butonların gönderilmesi için şurada components eşittir deyip rob'u göndermem gerekiyor. Bu arada şu WebP küçük WebP olacak. Aynı zamanda bunun tabii ki disable olmasından bahsetmiştik. Şimdi disable olması için de ben şöyle bir şey yapacağım. Eğer kullanıcının avatarı GIF değil ise o zaman ben burada bu butonun disable olmasını isteyeceğim. Ve set disabled diyeceğim. Ve şu kısma bakın, ends with GIF demiştik ya. Bu bize avatarının GIF ile bitip bitmediğini verecekti. Ben bunu isterseniz is GIF yapayım şunu. Daha sonra buraya da bakın disabled kısmına ünlem is GIF yapacağım. Yani eğer kullanıcının avatarı bir GIF ise, yani hareketli bir profil fotoğrafı varsa o zaman bu true döndürecek. True'nun da tersi şu ünlem onun tersini yapacak. True'nun tersi de false olduğu için set disabled false olacak. Yani disable olmayacak. Ama eğer GIF'i yoksa, GIF değilse yani profil fotoğrafı, burası false döndürecek is GIF. Dolayısıyla ünlem sebebiyle burası true'ya dönüşecek ve disabled olacak. Böyle bir mantığı var. Bu arada tabii böyle bir isim değişikliği yaptığımız için şurası hata oluşturacak. Biz böyle direkt olarak target nokta display avatar URL diyelim. Hatta şuraya bir size 600 de verebiliriz. Ve bu şekilde komutumuz çalışacak. Şimdi botumumuzu gelip çalıştıralım.
Ve tekrar avatar komutunu çalıştırıyorum. Burada bot test diyorum fakat şöyle bir yapmam gerekiyor. Şimdi bu bot test kullanıcısının herhangi bir aslında profil fotoğrafı olmadığı, yani bu Discord'un normal kendisinin atadığı default bir profil fotoğrafı. Bunlar Discord'un kendi profil fotoğrafları olduğu için bunların JPEG, PNG ve PEP gibi ayrılamıyor. Hepsi PNG oluyor bakın. Bu da PNG, bu da PNG, hepsi PNG. Fakat herhangi bir siz avatar yüklediğiniz anda mesela boş avatar komutu kullanayım. Şu an bakın benim avatarım geldi. JPEG'e basıyorum. Burada bakın JPEG olduğunu görüyoruz. PNG'ye basıyorum. PNG olduğunu görüyoruz. WebP'ye basıyorum ve WebP olduğunu görüyoruz. Bu şekilde hani Discord'un kendi default avatarlarında böyle bir durum oluyor. Hani ondan da haberiniz olsun. Şu an ben bu GIF özelliğini test etmek adına bizim sunucudan bir arkadaşı çağırdım. Biliyorum avatar komutunu. Mesela yazıyorum. Ve bakın şu anda GIF butonu aktif ve basıyorum. Ve GIF sonucunu alıyorum. Fakat ben mesela PNG almak istedim ve dümdüz bir PNG fotoğrafı geldi. Bu şekilde bu komutu düzeltmiş olduk. Şimdi şu an herhalde herhangi bir çeviriye ihtiyaç yok. Tamam, gayet düzgün. Gelelim info komutuna. Info komutunda elbette buradaki kullanıcı adı, ID zaten düz ID ve rollerin çevrilmesi gerekiyor. Şu kullanıcı adı yerine ben şöyle bir şey yapacağım. Şimdi biz mesela common.json denen bir dosya açmıştık. Burada çok sık karşılaşılan kelimeleri buraya yazıyorduk. O yüzden ben mesela bunu buraya yazmayı düşünüyorum. Mesela username. Dümdüz username. Hatta şöyle baş harfini de büyük aslında yazabiliriz şu an. Sıkıntı değil. Username şeklinde yazalım. Şuraya da username kullanıcı adı diyorum. Ve ben burada şu kısımda artık direkt olarak T fonksiyonunu kullanacağım. Ve burada username yazacağım. Benim namespace'im elbette şu an commands'in içine yazmadığım için namespace belirtmem gerekiyor. Common. Onun dışında dilim local diyeceğim buraya ki interaction.local şurada bu şekilde local eşittir interaction yapacağım. Daha önce yaptığımız gibi. Daha sonra bunun dışında herhangi bir şey belirtmem gerek yok zaten. Ve roller için de bunu yapacağım. Aynısını yine common.json'a yapacağım. Roles diyelim. Direkt roles ve roles ve roller şeklinde belirttim. Aynısı kopyalayacağım. Çok benzer olacak zaten. Şuraya gelip roles yazacağım sadece. Onun dışında başka hiçbir şey değiştirmeyeceğim. Ve bu şekilde info komutunu kullandığım zaman, hatta İngilizce'deyiz şu anda. Geleceğim mesela, ne yapalım? Bu kişi için apps info diyelim. Tabii iki kez kaydetmiş. Bakın username ve roles dedi. Türkçe alalım bir de. Türkçe şurada. Burada avatarı Türkçe denemeyi de unuttuk. Onu da hemen göstereyim. Avatar. Mesela bot test diyelim. Bakın şu an bot test adlı kullanıcının avatarı diyor. Şurada noktayı silelim bence. Anlamsız durmuş orada. Nokta avatar nokta. Başlık olduğu için nokta biraz gereksiz durmuş. Tekrar info komutumu deniyorum. Bakın şu an kullanıcı adı ve roller şeklinde aldım. Bunu düzelttik.
En son purge komutu kaldı. Bu da sil komutumuzdu hatırlarsanız. Zaten çok basit bir şey. Birincisi, şu sayı kısmı şu an bize hata verecek. Çünkü get integer yapmıştık ve sayı demiştik ama biz daha sonra bunun şeyini değiştirdik. Options kısmına bakın. Purge number option name demişiz. Geliyorum purge kısmına. Number option'ın altındaki name, biz bunu number yapmışız. Dolayısıyla ben bunu artık number olarak düzeltmem gerekiyor. Çünkü buraya her zaman default olarak ne belirttiysem onu vermem gerekiyor. Şunu bu arada boşuna şey yapmışız. Silelim. Ve sadece burada şu birkaç adet mesaj silindi şeklinde bir şey var. Bunun için commands.js'ine geleceğim. Purge deleted messages diyelim. Da messages deleted olsun. Ve geleceğim, aynısını Türkçe'de alacağım. Burada messages deleted. Ve ne demiştik biz buraya Türkçesine? Bla bla adet mesaj silindi. Şuraya direkt number verelim. Adet mesaj silindi diyelim. Ve tabi pardon, İngilizce yazmışız. Şunu Türkçe alacağız. Burada mesela ne diyebiliriz? Number messages deleted diyelim. Bu şekilde bir çeviri yapalım. Ve hemen bunu deneyelim. Geleceğim. Ve neydi? Purge komutumuz. Purge yazıyorum. Veya sil olacak çünkü şu an Türkçedeyiz. Sil yazınca çıkmıyor ama. Gelelim. 5 yazdım. Şu an bakın 5 adet mesaj silindi dedi. İngilizce yazacağım. Dil. Hatta böyle garip başka bir dil alalım. Mesela Almanca alalım. Sonuçta aynı hesaba çıkacak. Yine komutumuzun ismi purge olacak. Tabii şu an güncellenmedi. Discord'u hemen tekrar başlatıyorum. Tekrar başlattım. Tekrar bu sefer purge yazıyorum ve bakın komutlarım düzeldi. Dedim ki bunlar zamanla düzeltilir. 3 yazıyorum. Ve şu an yine İngilizce, Türkçe aldık pardon. Bir hata olmuş orada. Geleceğiz buraya. Burada bir sıkıntı yok. Tabii şunu çevirmeyi unuttuk. Özür dilerim. Buraya T yazacağız. Ve burada purge nokta messages deleted demiştik. Ve dilimizde buraya artık interaction nokta locale yazabilirim. Çünkü bir yerde kullanıyorum. O yüzden tekrar burada tanımlamadım. Geleceğim şurada. Tabii burada bir de silinen mesaj sayısını göndermemiz gerekiyor. Number şeklinde. Burası hatırlarsanız messages nokta size demiştik. Burada aldığımız messages'ın size'ını almıştık direkt olarak. Bu şekilde tekrar çalıştırıyorum botumu. Böyle tekrar bir İngilizcesini görelim. Purge diyelim. Messages deleted. Hemen bir Türkçe'de tekrar görelim. Burada bir yerde, evet burada. Sil diyorum. Hala sil sıkıntı oluyor. Tekrar başlattığım anda sil olacaktır. Zaten gördük şu ana kadar. Ve bakın bu şekilde silinen mesaj sayısını yazdırdı. Son bir yetkilerde bir çok küçük bir düzenleme yapacağım aslında. Şimdi yeni yetkilendirme sistemi geldiği için artık şunlara ihtiyacımız kalmadı aslında. Direkt olarak bunu interaction create'den de silebiliriz. Böyle geldiğim zaman burada hatırlarsanız biz yetki kontrolü yapıyorduk. Missing permissions demiştik hatta. Bunu herhangi başka bir yerde kullanıyor muyuz? Bakalım hemen.
Ctrl Shift F ile yaptım. Evet, hiçbir yerde kullanmıyoruz. Sadece burada kullanıyoruz. Bundan tamamen kurtulabilirim. Hem buradan hem İngilizceden hem Türkçeden tamamen sildim. Aynı zamanda Interaction Create'im içerisinde bunu tamamen kaldırdım. Çünkü yeni yetki sistemi sonucunda biz her türlü bütün yetkiyi sonuç olarak sunucu sahiplerine veriyoruz. Sunucu yetkililerine veriyoruz. Onlar belirleyecekleri için yani biz öyle bir zorlama yapmayalım. O yüzden bu şekilde bir düzenleme yaptım. Ve şu an kadar bir tek purge komutu için bir permission belirtmiştik. Bunu sileceğiz. Yalnızca buraya bir gereken yetkiyi gireceğiz. Onu da eğer 20. videoyu izlediyseniz görmüşsünüzdür. Bunun için ne yapıyorduk? Developers Portal'a geliyorduk. 20. videoyu dediğim gibi izlemediyseniz kesinlikle izleyin. Revize edildi ve şu an anlayamazsınız eğer onları izlemezseniz. Applications'tan hemen YouTube testime geliyorum. OAuth 2 URL Generator, herhangi birisini seçiyorum. Bot ve Application Command seçtim. Ve burada bana ne lazım? Şu an mesajları sil yetkisi gerekiyor. Yani mesajları yönet yetkisi daha doğrusu. Onun için de bakıyorum şu an Manage Messages olması gerekiyor. Evet, şurada bakın Manage Messages. Bastığım anda şuradaki permission'ın 8192 olduğunu görüyorum. Dolayısıyla ben buraya default member permissions'ı 8192 olarak veriyorum. Bu şekilde verip çalıştırdığım zaman tabii komutlarımı kaydetmem gerekiyor. Gelelim şuradan ready.js'e. Ve tekrar global olarak kaydedeceğim. Hatta hazır sunucu şey yapmışken, bunu almışken kopyalayayım ve tekrar botumu bir atıp tekrar alayım ki guild komutları sıfırlansın. Gelmesin onlar, yani karışmasın onlarla diye şey yapıyorum şu an. YouTube 2'yi alacağız. Şu an bir sıkıntı oldu. YouTube 2. Discord'un yeni yaşıyorum şu anda. Evet. Yetkilendir. Tam bu arada komutlarımız kaydedildi. Geldim ve slash'a bastım. Komutlarım geldi bakın. Avatar ping set. Hemen bir de yan hesaba geliyorum. Şu an onda bakıyorum. A yetkisi var. A yetkisinde neler var? Mesajları yönet var mı bakıyorum. Mesajları yönet yok. Yönetici de yok. Yönetici varmış pardon. Kaldıralım bunu. Ve hemen hızlı bir şekilde yan hesaba geçiyorum. Hemen geldi. Ve gelip bakın şu anda sil komutunu göremiyorum. Fakat hemen bu kullanıcıya tekrar yetki veriyorum. Şu an A yetki şey rolü vardı ya onda. A rolüne mesaj yönet yetkisi vereceğim. A rolüne mesajları yönet yetkisi. Yönetici yetkisi versem de olur tabii ki. Ve tekrar diğer hesaba geçiyorum. Ve gelip bu sefer slash'a bastığım zaman bakın purge komutunu görebiliyorum. Bu şekilde hani, tamamen şu an artık bu andan itibaren bütün bu purge komutuyla alakalı yetkiler yetkililer tarafından belirtilecek. O yüzden ben burada herhangi bir kontrol sağlamıyorum tekrar işte bu yetkisi var mı mesela diye. Çünkü hani şunu da isteyebilir belki sunucu sahibi. İşte sunucu yönet yetkisi olanlar sadece bu komutu kullanabilsin isteyebilirler. Dolayısıyla bu gibi düzenlemeleri onlar yapacaklar. Biz burada ekstra bir kontrol eklememiz anlamsız oluyor artık. Evet, şöyle bakıyorum. Daha da ekstra bir yetki eklememiz gereken bir komut yok. Zaten bu DM'de kullanma meselesini falan da hallettik ki bu komutlar DM'de çıkmıyor zaten. Bot teste gelelim. Pardon, YouTube teste. Özelde. Slash'a bastığım zaman bakın. Aa, purge komutu çıkıyormuş. Hemen bunu düzeltelim bu arada. Daha önce hatırlarsanız mesela info komutunu biz DM permission'ı false yapmıştık. Bunun aynısını purge için de yapalım.
DM permission false olsun ki DM'de kullanılamasın. Ve tekrar kaydedelim. Düzeldiğini de görelim hatta şöyle bir. Tekrar basacağım. Tabii şu an güncellenmemiş olabilir. Çok normal. Hemen Discord'umu tekrar başlatıyorum. Şöyle geldiğim zaman botuma message diyelim. Slash'a bastığım zaman bakın purge komutu gitti. Sadece ping komutu var. Avatar falan da şu an kullanılamıyor. Neden kullanılamıyor? Bunu DM permission false yapmışız. Buna gerek yok, tamam. Bunu düzeltelim. Onun dışında ping komutunu zaten kullanabileceğiz. Info komutunu kullanamayacağız çünkü roller falan var. O avatarı da görelim sonuçta. Avatarı biz özellikle kullanmak istiyoruz. Ne ara yaptığımı fark etmedim açıkçası. Tekrar başlıyorum Discord'umu. Ve geldiğim zaman slash avatarı bakın görebiliyorum. Ve ben mesela bot test dedim. Geldi. Avatar dedim. Dümdüz. Zaten yine benim kendi avatarım gelecek burada. Bir de elbette YouTube, zaten ikisini belirtebiliyorum şu anda. Başka kimseye belirtemiyorum. Çünkü DM'deyim şu anda. Bir de YouTube belirtelim. Bu şekilde geldi bakın. Evet, şöyle baktığım zaman daha da yapacağım bir düzenleme gözükmüyor. Yetkilendirme sisteminde küçük bir düzenleme yaptık. Bütün komutlarımızın dil sistemlerini ayarladık. Bunu tabii ki böyle tek tek ayarlamamızın sebebi serinin sonunda botu paylaşacağız. Fakat şu an hani en azından mevcut aldığımız kararla yalnızca mezun katıl üyelerine paylaşılacak. Bu hani tekrar botlar alınsın, işte altyapı gibi kullanılmasın diye böyle bir önlem alıyoruz. Çünkü sırf bu sebeple, yani bu altyapı olarak kullanılma sebebiyle Discord geliştirici rozetini kaldırmıştı. Hani tekrar yaşanmasın bu gibi sorunlar diye. Neyse, evet, o zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.